KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
KESK'li ihraçlar onurumuzdur.
KESK'li ihraçlar onurumuzdur. KESK'li ihraçlar onurumuzdur.
Değerli basın, bıkmadan, usanmadan bir kez daha karşınızdayız. Ülkenin güvenlik sorunu varmış gibi rol yaparak kendilerinin güvenliğini sağlamaya çalışanların yarattığı OHAL rejiminin sonuçları devam ediyor. Uğrunda tüm dünyada bedeller ödemiş, güvenceli çalışma hakkını elimizden alan, eğer canımı sıkarsan seni aç bırakırım tehdidine sebep olup halkın ve emekçilerin gözüne korku salma amacı güden ihraçlar için ağaç kökü yesinler diyenleri unutmadık. KESK'li ihraçlarımız onurla burada duruyor. İhraç edilenler ağaç kökü yemedi, direniyor. Bizler onuru çıkarlarından önde tutanlar da arkadaşlarımızın hakkını aramaya devam ediyoruz. Biliyoruz ki direne direne kazanırız, kazanacağız. Bir insanın suçu varsa herkese eşit uygulanacak olan yasalarla, yasalar karşısında aldığı cezayla sınırlı kalmak kaydıyla cezalandırabileceğine inanıyoruz. Sadece bazılarının, amirlerinin keyfiyetine kalmış iltisak gibi, uygun görülmemek gibi ve son zamanlarda kurum kanaati denilen ucu açık bahanelerle toplumda yaşayan ölü yaratma çabası son bulacaktır. Hakkında hiçbir yargı kararı olmayan insanları ailesiyle birlikte açlığa mahkum etmek, toplumdan izole etmeye çalışmak sadece o insanlara verilmiş bir ceza değildir. Aynı zamanda halkın geri kalanına seni de bu duruma düşürürüm korkusu salmaya çalışmaktadır.